İmkansızlıkları yaşamak mıdır sevmek? Yoksa severken imkansız mıdır yaşayabilmek? Zor mudur gözlerine bakarken sevgiyi görmek? Yoksa sevgi midir?
Sana her zaman söylüyorum. Senin yüzünde gülmek var. Bakınca bir yaşama ordusu çıkıyor aydınlığa. Bir çiçek geliyorsun.
Dizlerim düştüm ardından, yoruldum, dön bak yoruldum. Pencerenin kenarında gözlerim hep yollarında, hep bir umutla. Hasretinle sol yanımda, hayalinle hep karşımda, kavuşuruz elbet bir gün vuslat dağında.
Yazı, güzü, kışı, bahar zamanı. Yaşadın bilirsin ki her zamanı. Dinle rüzgarları seher zamanı. Uzaktan sesimi duy da gel canım.